Kocaeli'de sevgilisine evlilik teklifi etmek isteyen genç adam, onlarca insanın mutluluklarına şahit etmek için farklı bir yönteme başvurdu. Evlilik teklifi etmek için plan yapan Okan Kolay, İstanbul'da gezme bahanesiyle kız arkadaşı Tuğba Yavuz'u otomobille evden aldı. Aracı stop ettiren ve bozulduğunu söyleyen Okan, kız arkadaşı Tuğba'ya otomobili ittirdi. Aracın çalışmadığını söyleyen Okan Kolay, sevgilisi Tuğba'yı eve bırakmak için tramvaya bindirdi.
Bravo.
Tramvayda seyir halindeyken bir anda keman çalması ve sevgilisi Okan Kolay'ın diz çökerek cebinden yüzük çıkarmasına şaşıran genç kadın sevinçten havalara uçtu.
Asla beklemiyordum.
Şaşırdın mı?
Çok şaşırdım.
Peki kaç yıldır birliktesiniz?
Birinci, bir İstanbul'a gideceğiz ya çıktık.
1,5 yıl. İstanbul'a gezmeye diye çıktık.
Sonrasında işte araba bozuldu falan dedi. Bayağı ittim arabayı.
Peki bir teklif
Yani arkadaşlarımın sizin geleceğinizden, kuzeninin geleceğinden hiç haberi yoktu. Yani <laughs> şu an çok şokta. Ben çok mutluyuz.
Hayır cevap.